Selam millet. Ne alakaya hoş geldiniz. Bugün sizi Samsun'un Çarşamba ilçesine, Kabaceviz Şelaleleri'nin derinliklerine götürecek ürpertici bir hikayeye davet ediyorum. Eğer siz de böyle gizemli ve açıklanamayan olayların peşindeyseniz videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü bu gece burada anlatacaklarım sıradan bir şehir efsanesinden çok daha fazlası. Kabaceviz Şelaleleri Samsun'un doğal güzellikleriyle ünlü bir köşesi. Üç aşamalı yapısıyla yaklaşık altmış metre yükseklikten dökülen suları, çevresini saran gür ormanlarıyla adeta başka bir dünyaya adım atmışsınız hissi veriyor. Özellikle sonbaharda sarı ve kırmızıya bürünen ormanlar ziyaretçilere büyüleyici bir görsel şölen sunuyor. Ancak bu güzelliğin ardında yıllardır konuşulan ve hala açıklığa kavuşmamış bir kaybolma vakası gizleniyor. Bugün size bu şelalelerde yaşandığı iddia edilen ve hala çözülemeyen bir paranormal kaybolma olayının detaylarını, yerel halkın anlattığı hikayeleri ve bölgenin mistik atmosferini anlatacağım. Her şey yaklaşık beş yıl önce sonbaharın tam ortasında yaşandı. O dönemde üniversiteye yeni başlamış dört genç, şehre yakın ama kalabalıktan uzak bir yerde kamp yapmak için Kabaceviz şelalelerini seçiyor. Havanın serin, ormanın ise kendine has bir sessizliğe büründüğü o günlerde doğa yürüyüşü yapmak, kamp ateşi yakmak ve yıldızların altında vakit geçirmek hayaliyle yola çıkıyorlar. Aralarındaki en girişken olanı Ozan adında bir genç. Ozan, doğaya ve maceraya düşkünlüğüyle bilinen, çevresindekileri her zaman cesaretiyle etkileyen biri. Dört arkadaş Kabaceviz mahallesine ulaştıklarında yerel halktan birkaç kişiyle sohbet ediyorlar. Şelalelerin güzelliğinden bahseden köylüler aynı zamanda ormanın derinliklerine girmenin akıllıca olmadığını da söylüyorlar. Bazıları buranın eski zamanlardan beri uğursuz kabul edildiğini, özellikle akşam saatlerinde kimsenin ormanda dolaşmadığını anlatıyor. Gençler ise bunları biraz abartılı buluyor ve uyarılara pek kulak asmadan kamp alanlarını şelaleye yakın bir noktada kuruyorlar. Gün boyunca keyifli vakit geçiriyorlar, fotoğraf çekiyor, şelalenin sularında serinliyorlar. Hava kararmaya başladığında ise ateşin başında toplanıp sohbet etmeye başlıyorlar. Ancak saat gece yarısına yaklaşırken ormanın derinliklerinden belli belirsiz garip sesler gelmeye başlıyor. Önce rüzgarın, belki de gece kuşlarının çıkardığı sıradan sesler olduğunu düşünüyorlar. Ama Ozan bu seslerin arasında fısıltıya benzer bir şeyler duyduğunda irkiliyor. Ozan arkadaşlarına, "Siz de birileri konuşuyormuş gibi sesler duymuyor musunuz?" diye soruyor. Diğer üçü biraz tedirginlikle ama daha çok dalga geçerek "Herhalde tilkiler takılıyor" diye cevap veriyorlar. Ama Ozan'ın huzursuzluğu geçmiyor.
Bir süre sonra sanki isminin çok uzaktan, yankılı bir şekilde çağrıldığını duyuyor. Arkadaşları bu sefer de "Seninle kafa buluyorlar galiba" diye gülüyorlar. Ozan bir bakıp geleceğim diyerek el fenerini alıp ormanın karanlık tarafına doğru ilerlemeye başlıyor. İşte o andan sonra Ozan'dan bir daha haber alınamıyor. Arkadaşları Ozan'ın bir iki dakika sonra geri döneceğini düşünerek beklemeye başlıyorlar. Ancak zaman geçtikçe endişe artıyor. on, yirmi, otuz dakika derken ormanın içine sesleniyorlar. Fenerlerle çevreyi tarıyorlar ama hiçbir iz yok. Havanın giderek soğuması, karmaşık ağaç kökleri ve çalılıklar arasında Ozan'dan en ufak bir iz bulamıyorlar. Gecenin ilerleyen saatlerinde korku ve panikle köye inerek yardım istiyorlar. Ertesi sabah jandarma ve arama kurtarma ekipleri köylülerle birlikte ormanda kapsamlı bir arama yapıyor. Ozan'ın ayak izleri sadece kamp alanının biraz ötesinde yumuşak toprakta görülüyor ve sonra aniden kayboluyor. Sanki biri ya da bir şey onu o noktadan alıp götürmüş gibi. Telefonuna ulaşmak mümkün olmuyor çünkü sinyal yok. Ne çantası, ne giysisi, ne de ona ait başka bir eşya bulunamıyor. Şelalenin çevresi, kayalıklar, mağara benzeri boşluklar, dere yatakları defalarca taranıyor ama hiçbir sonuç çıkmıyor. O günden sonra Ozan'dan bir daha hiç haber alınamıyor. Peki bu kaybolma olayı gerçekten sıradan bir doğa kazası mıydı? Yoksa Kabaceviz'in mistik havasında saklı başka bir güç mü devreye girmişti? Yerel halkın anlattıkları hikayeye bambaşka bir boyut katıyor. Zira Kabaceviz'de eskilerden beri anlatılan bazı ürkütücü söylentiler var. Bölgeye yakın yaşayan yaşlı bir kadın, gençlerle yapılan arama sırasında kışın bu ormanın derinliklerinde tekinsiz gölgeler dolaşır. Bazen geceleri suyun şırıltısına karışan ağlama sesleri gelir, diyor. Bir başka köylü ise, burası çok eski, kimse bilmez ama derler ki şelalenin arkasında zaman zaman açılıp kapanan gizli bir geçit var. Oraya giren geri dönemezmiş diye ekliyor. Olaydan sonra köyde konuşulanlar ise adeta ağızdan ağza dolaşan bir korku masalına dönüşüyor. Kimileri Ozan'ın ormana adım attığı gece şelalenin üstünde dans eden soluk ışıklar gördüğünü söylüyor. Hatta içlerinden biri o gece rüyasında Ozan'ın beyaz bir sisin içinde kaybolduğunu gördüğünü anlatıyor. Bu anlatılar zamanla bölgeye gelen meraklıların, doğa severlerin ve hatta paranormal olaylara ilgi duyan araştırmacıların ilgisini çekiyor. Ancak Kabaceviz şelalelerinin sadece bu kaybolma vakasıyla değil, son yıllarda yaşanan bazı trajik olaylarla da gündeme geldiğini belirtmekte fayda var. Son iki yıl içinde üç ölüm vakası yaşanmış ve bu durum bölgedeki güvenlik önlemlerinin yetersizliğini gündeme taşımış durumda.
Şelalelerin çevresinde kayalar son derece kaygan, ormanın içi ise çoğu zaman yoğun sisle kaplı. Bu da hem doğal tehlikeleri hem de olası doğaüstü olayları birbirinden ayırmayı zorlaştırıyor.
Peki, Ozan'ın kaybolduğu geceye dönelim. O akşam şelalenin çevresi sonbaharın puslu havasında oldukça gizemli bir görüntüye bürünmüştü. Ormanın içinden gelen sesler bazen insanı çağıran bir fısıltı, bazen de hayal ile gerçeği ayırt etmeyi zorlaştıran bir uğultu şeklindeydi. Bölgeyi bilenler özellikle gece saatlerinde şelalenin arkasındaki kayalıklardan adeta başka bir dünyaya açılan bir kapı varmış gibi bir soğukluk hissettiklerini anlatıyor. Geçmişte orada kamp yapmaya çalışanların bir kısmı gece yarısı korkunç rüyalar gördüklerini, sabah uyandıklarında ise çadırlarının yerinin değişmiş olduğunu iddia ediyor. Bir başka ilginç detay ise Kabaceviz'in eski isminin kayıp köy anlamına geldiği yönünde halk arasında dolaşan bir söylenti. Kimilerine göre bu bölge geçmişte bir tür geçiş noktası olarak biliniyormuş. Efsaneye göre bazı geceler şelalenin suları geri çekiliyor ve ormanda gizli bir patika ortaya çıkıyormuş. O patikadan geçenlerse bir daha asla geri dönmüyormuş. Ozan'ın kaybolduğu gece köyün yaşlılarından biri sabaha karşı şelaleye yakın bir yerde sanki birinin yardım ister gibi ince bir sesle "buradayım" dediğini iddia ediyor. Ancak sabah olduğunda ortalıkta kimse yok.
Olayın ardından, ardından Ozan'ın ailesi ve arkadaşları yıllarca her fırsatta Kabaceviz'e gelip iz aramaya çalışıyorlar. Hatta bazı paranormal araştırmacı ekipler de bölgeyi ziyaret edip elektromanyetik alan ölçümleri yapıyor, gece boyunca kameralar kuruyorlar. Kimi zaman kayıtlarda açıklanamayan ışık huzmeleri, ani sıcaklık değişimleri ve bozulmuş ses kayıtları ortaya çıkıyor. Ancak tüm bu çabalar sonucu Ozan'ın başına ne geldiğiyle ilgili somut bir kanıt elde edilemiyor. Bu gizemli kaybolma vakası, Kabaceviz şelalelerini daha da mistik ve ürkütücü bir yer haline getiriyor. Şelalelerin güzelliği ve doğanın huzur veren sesi, gecenin karanlığında bir anda yerini, içini ürperten bir bilinmezliğe bırakıyor. Özellikle doğa yürüyüşü, kamp ya da fotoğrafçılık için bölgeye gelenler, bu kaybolma olayından sonra daha dikkatli olmaya başlıyor. Yerel yetkililer son yaşanan ölümler ve kayıplar nedeniyle güvenlik önlemlerinin artırılması gerektiğini defalarca dile getiriyor. Ancak doğanın gizemi ve insanın bilinmeyene duyduğu merak, Kabaceviz'in sırlarını korumaya devam ediyor.
Son olarak size soruyorum. Sence Ozan o gece nereye gitti?
Bu yaşananlar sadece doğanın tehlikeli ve öngörülemez yüzünün bir sonucu muydu? Yoksa kaba cevizin
Derinliklerinde gerçekten de açıklanamayan doğaüstü bir güç mü vardı? Yorumlarda düşüncelerinizi mutlaka bizimle paylaşın. Eğer bu tarz gizemli ve çözülmemiş olayların devamını görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve Ne Alaka'ya abone olmayı unutmayın. Bir sonraki gizemli hikayede görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.